87'de 30 yaşında olan Sarıgül'ün meclisteki ilk günü olaylıydı. Kürsüye en genç milletvekili olarak davet edilmeyince yumruklar konuştu. Sarıgül o dönemde de gazete sütunlarından hiç inmedi. En genç milletvekili Sarıgül aynı zamanda meclisin en çok önerge ve teklif veren, tırnak içinde en çalışkan milletvekiliydi. CHP'de Sarıgül ve Baykal arasındaki liderlik kavgasında artık son rounda gelindi. Bir yanda son 15 yılın namağlubu Deniz Baykal, diğer yanda ise kadraja girmeyi ve ringe çıkmayı başaran Mustafa Sarıgül var. Belden aşağı yumruklarla kızışan mücadelede iki dişli rakip hafta sonu Ankara'da kurulacak ringde karşı karşıya gelecek. Ama önce liderin taktiklerini çok iyi bilen ve altın kemeri isteyen Sarıgül'ü tanıyalım.
Tura başa baş girmişlerdi. Hem de tam başa baş. İkisinin de 54 puanı vardı. Ne var ki Beşiktaş 64 gol atmış, 21 gol yemiş.
Yıl 1985, bir Galatasaray maçı.
Artı 43'lük bir gol üstünlüğüne sahipken Galatasaray 56 gol atmış, 20 gol yiyip 36 gollük bir üstünlük elde etmişti ki bu 7 golle Beşiktaş lehineydi ve Beşiktaş'ın bu averaj üstünlüğü son haftada da devam edip siyah beyazları şampiyonluğa götürecekti.
Halit Kıvanç seyircilerin arasından anons yapıyor. İki genç ise maçı bırakmış, kameralara kendini gösterme telaşında. Kameralara el sallayan gençlerden birinin ismini ise artık Türkiye'de bilmeyen yok gibi.
Bu yıl son haftada ufak bir değişiklik var.
Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül.
Bu kez Galatasaray bir puan önde.
20 yıl önce kadraja girebilmek için böylesine yoğun çaba harcayan Sarıgül,
Sarı Kırmızıların 52 puanı, siyah beyazların 51 puanı var.
20 yıl sonra bugün CHP'nin liderliğine ve başbakanlığa talip olduğunu söylüyor.
Cumhuriyet tarihinde sosyal demokratların aldığı en yüksek oyla Cumhuriyet Halk Partimizi iktidara taşımaya adayım.
Ve bugün hakkında en çok sayıda haber yapılan siyasetçilerden biri. Artık el sallarken onlarca kamera onu çekiyor. Sarıgül 1957 yılında 3 çocuklu bir ailenin en küçüğü olarak armut silkme zamanında Erzincan'da doğdu.
O nedir biliyor musun? Armut silkeleme dönemi var. Armutun olduğu dönemler vardır. Bu şey dönemleri sonbahara doğru bizim Anadolu'da armut olur. Ben ilkokul 1. sınıfı Erzincan'da okudum. Sonra 2. sınıfa İstanbul'a geldim.
Eğitim fakültesinde yüksekokuldan 2 yıl sonunda ilkokul öğretmeni olarak mezun oldu. Ancak hiç öğretmenlik yapmadı, yapmayı da düşünmedi. Zaten o bir politikacıydı. Dağlara taşlara kara olan yazmış bir gelenekten CHP gençlik kollarından geliyordu.
Mesela gece ben hiç unutmuyorum, bir takım elbise almıştım. O zaman tabii zor şartlarda gece sokaklara yazı yazıyoruz. Ben tabii Gençlik Kolu Başkanıyım, gençleri kontrol ediyorum, afişe çıkıyorum fakat elbisemi değişecek fırsatım kalmamış. Genellikle parkalarla falan çıkarız biz o dönemde afişe.
Polisler geldi. Bizim elimizdeki işte fırçayı, boyayı tak diye kafamızdan aşağı <laughs> geçirdiler.
Eyvah.
Tabii.
12 Eylül'ün çatışma ortamından CHP Şişli Gençlik Kolları Başkanı olarak o da nasibini aldı. İlçe binası bombalandığında canını zor kurtardı.
Bizim Cumhuriyet Halk Partisi Şişli ilçesinde olan bomba koydular. Ben bir saniye farkla belki de hayatımı kurtardım. Tam ben merdivenden aşağı ineceğim. Telefon var diye sekreter beni içeriye çağırdı. Telefona bakmak için ilçeden içeriye girdim ve o anda bomba patladı.
Ancak Sarıgül'ü asıl sarsan olay ilk kayınpederi CHP İstanbul Milletvekili Abdurrahman Kökseloğlu'nun 80'de iş yerinde silahlı suikastle MHP'liler tarafından öldürülmesi oldu.
Türkiye tarihinde ilk defa bir CHP milletvekili şehit ediliyordu. Katilleri yakalandı, içeride yattılar. Ülkü Ocakları Merkez Yürütme Kurulu üyeleri çıktı, onlar bulundular. Zor günlerdi.
Ancak Kökseloğlu suikastı üzerine konuşmak istemese de bu olay Sarıgül'ün hayatını tamamen değiştirdi. Oğlu Emir'in annesi Çiğdem Hanım yaşadığı zor günlerin sonunda 1984 yılında akciğer kanserinden yaşamını kaybetti. Sarıgül belediye meclis üyesi olamadı ama 87'de SHP İstanbul Milletvekili olarak meclise girdi. 87'de 30 yaşında olan Sarıgül'ün meclisteki ilk günü olaylıydı. Kürsüye en genç milletvekili olarak davet edilmeyince yumruklar konuştu. Sarıgül o dönemde de gazete sütunlarından hiç inmedi. En genç milletvekili Sarıgül aynı zamanda meclisin en çok önerge ve teklif veren, tırnak içinde en çalışkan milletvekiliydi. Gazetelerde çıkan haberler Sarıgül'ün önerge verme nedeni, gazeteye çıkacak haberler ise teklifleriydi. Öğrenci affı, emekliye yakacak kredisi, dar gelirliye mutfak kredisi, bekçilere silah, boşanan kadına mallarının yarısının verilmesi, toplumun her kesiminin ilgisini çekecek tekliflerin altında Sarıgül'ün imzası vardı. Ancak basının en çok yeni evlenecek çiftlere 7,5 milyon evlilik kredisi verilmesi teklifi ilgisini çekti. Bu teklifin ardından Sarıgül'e yurdun dört bir yanından "Evlendir bizi Mustafa" mektupları gelmeye başladı. Kamuoyunun gerdek kredisi adını verdiği uygulama hayata hiç geçmedi.
Kafanızda tasarladığınız olayların yasallaşması için çaba sarf ediyorsunuz. Ama çok zor tabii. Bir muhalefet partisi milletvekilinin bunları gerçekleştirmesi çok zor. Ama bir milletvekili de halkıyla ilgili, yurttaşlarıyla ilgili bir kanun teklifini gündeme getirip gerçekleştiremezse de onun da bir keyfi yok.
Sarıgül o yıllarda oğlum için evlenmem açıklamaları yapıyor ama 1 Nisan'da gelinlik giymiş El Ele dergisi muhabirleriyle Küçük Emrah'la birlikte damatlıklar giyip fotoğraf çektiriyordu.
Sarıgül SHP içinde de safını belirlemişti. O bir Baykalcıydı. Baykal'la çarşı pazar geziyor, Evita'yı birlikte izliyor, Elma Kabare'de SHP hicivlerine birlikte gülüyorlardı. Sarıgül bugün pişmanlık duysa da CHP içinde Erdal İnönü'ye karşı başlattığı harekette Baykal'la aynı safta yer aldı.
O dönemde Erdal İnönü bizim genel başkanımızdı. Deniz Bey genel sekreterdi. Biz Deniz Bey'in genel başkan olması için aşağı yukarı 26 milletvekili, grubumuz 80 kişiydi. 26 milletvekili Deniz Bey'in yanında yer aldık. Erdal İnönü üst katta, Deniz Bey ile biz aşağıda çalışma yapıyoruz. Biz o zaman bütün Türkiye'yi dolaşıyoruz. Deniz Bey genel başkanımız olsun, sonra başbakanımız olsun diye.
Pişman mısınız bundan?
Fakat yok, o dönemin şartları öyleydi. Pişman değilim ama yani Erdal Bey'e karşı çok acımasızca bir kampanya yürüttük. Onun için zaman zaman o noktada Erdal Bey'e haksızlık yaptığımızı şu anda düşünüyorum. Yani Erdal Bey'e karşı Deniz Bey bizi çok başka türlü örgütlemişti. Çok yoğun bir çalışma içerisindeydik. Ama Erdal Bey yine çok hoşgörülüydü. En ufak bir şekilde bizim çalışmalarımıza bir şey söylemiyordu. Bizi nerede görse tebrik ederim, başarılar dilerim, çalışmalarınız nasıl gidiyor diye bize hep sorardı. Ama şimdi mesela Deniz Bey bizi gördüğü zaman tokalaşmıyor dahi.
İnönü'nün siyasete vedası ve Baykal'ın genel sekreterlikten genel başkanlığa terfisinin ardından ikilinin yıldızları pek barışmadı. Sarıgül partiden ihraç edildi.
Sayın Nurettin Sözen'le ters düştük. Sayın Sözen, Sayın Baykal'a şiddetli bir şekilde karşıydı ve beni partiden ihraç ettiler. Beni CHP'den Sayın Sözen'in öncülüğünde ihraç edince ben nereye gidecektim ben? Bir sağ partiye gidecek halim yok. O zaman DSP'ye gittim.
Bu dönemde siyasete kısa süreli zorunlu bir ara veren Sarıgül, CHP'nin eski belediye başkanlarından Aytekin Kotil'in yeğeni Aylin Kotil'le evlendi. Düğünlerine damgasını vuran ise yine partililikti.
Onur Kumbaracıbaşı eşimin nikah şahidiydi. Murat Karayalçın ailemizin çok sevdiği, çok değer verdiği bir insandır. Çok severiz kendisini. O benim nikah şahidimdi.
Ama belediye başkanlığı sırasında yanından hiç ayrılmadığı Fatma Girik'in belediye başkanlığı koltuğunu çok istiyordu. Ve 99'da DSP'den belediye başkanı adaylığını koydu. %42 ile kazandı.
İşte başkan, işte örgüt, işte Şişli halkı.
Ben milletvekilliğim döneminde belediye başkanı olmaya karar vermiştim. Kafama koymuştum. Çünkü ben pratik adamım. Yani yerimde duramıyorum. Çözüm üretmek istiyorum. Hiperaktifim. Ama böyle atıl durumda durmayı sevmiyorum.
Yerel yönetimde Sarıgül dönemi başladı. Sarıgül ilçe belediye başkanı olmasına rağmen yaptığı her etkinlikle medyanın ilgisini çekmeyi başarıyordu.
Sarıgül belediyenin görev alanına girmeyen yerlerde dahi kendini gösteriyor, farklı bir belediye başkanı portresi çiziyordu.
Genel Başkanımız Deniz Baykal beni yerel seçimlerden sonra Ankara'daki bütün belediye başkanları toplantısına çağırdı ve Şişli modelini anlat Sarıgül diye beni kürsüye çıkardı. Bütün belediye başkanlarına ben bir konferans verdim.
Sarıgül modelinde her sabah cami cemaatiyle buluşma, cemaati kültürel gezilere çıkarma, Hristiyan ve Musevi cemaatin ibadethanelerini ziyaret ve özel günlerine katılma gibi faaliyetler bulunuyordu. Hacca gidip hacı olmayan Sarıgül, sosyal demokratlarla inancı barıştırmayı kendine şiar edinmişti.
Biz kiliselere büyük destek veriyoruz. Cemevlerine biz mesela büyük destek veriyoruz. Camilerimize biz büyük destek veriyoruz ki bunları da ben belediyenin çok doğal parçası olarak karşılıyorum. O zaman şu var biliyor musunuz? Şimdi siz hiçbir iş yapmayın, borcunuz olmaz. Oturun. Hiç borcunuz olmaz.
Şişli Belediyesi'nin borcuysa böyle böyle 78 trilyona kadar çıktı.
Ali Metin Dede.
Hacı Bektaş şenliklerinde Şişli Belediyesi çöpçülerinin görev alanı dışında temizlik görevini üstlenmesi, Sarıgül'ün halkla iyi ilişkiler kurma çabasında devletin imkanlarını siyasi çıkar amacıyla kullanmak olarak algılanacak, açılan soruşturma başını ağrıtacaktı.
6 yıldır gitti, yine de gidecek. Yine de gidecek. Gitmeye de devam edecek. Kim ne söylerse söylesin. Hacı Bektaş Belediyesi ufak bir belediye. Bizden yardım talepleri olduğu zaman biz destek vermek durumundayız. Nedir Hacı Bektaş'a gelen? 250 bin yurttaşımız oraya geliyor. O belediyenin zaten 100 tane elemanı ya var ya yok. Ona destek vermek lazım.
Şişli değişiyordu. 2001 krizinin ardından Vitali Hakko'yu bile emrivaki ile %40 tenzilat yaptırmayı başaran Sarıgül, ister bir simit ister bir otomobil kampanyası ile Şişli'yi yeniden manşetlere taşıdı. Sarıgül ilçesinin kötü görünümünü bizzat bina dışındaki klimaları sökerek engellemeye çalışırken Nişantaşı kentsel dönüşüm projesiyle yeni bir çehreye kavuşuyor, ilçenin sosyoekonomik durumu yüksek seçmenleri de memnun ediliyordu.
Çalmadığı kapı sıkmadığı el onun olmayacak. İkiye ayıralım. Bir ekonomik gelir düzeyi iyi olan bölgelerde yapacağınız işler farklıdır. Ekonomik gelir düzeyi zayıf olan bölgede yapacağınız işler farklıdır. Bir Gecekondu mahallesinin isterseniz yolunu yapın, asfaltını yapın ama o vatandaşın gönlünü yapmazsanız o size oy olarak geriye dönmez. Gönlünü yapmanız lazım ve sık sık oralara gitmeniz lazım. Dokunmanız lazım, hissetmeniz lazım. Gece 12 ile sabah saat 5'e kadar gelen telefonları ben çok severim.
O saatte beni arar vatandaş. Ya bir trafik kazası geçirmiştir, ya bir hastası vardır, Allah korusun ya bir cenazesi vardır. Mutlaka kalkar ve giderim. Gitmediğim zaman olmaz. Gittiğin zaman o seni unutamaz. Hangi partiye mensup olursa, onun düşüncesi ne olursa olsun. Sizi arıyorsa o saatte, siz onun yanına gidip bir yarasına merhem oluyorsanız olay bitiyor.
Sarıgül 2002'de DSP'de Ecevit'in hastalığıyla birlikte başlayan çözülme sürecinde önce Derviş'le birlikte YTP'ye, ardından seçimden sonra davet üzerine CHP'ye geçti. Baykal daha önce partiden ihraç ettiği Sarıgül'e CHP rozetini takarken övgüler yağdırıyordu.
Bir süre gurbete gitti arkadaşlarımız. Gurbette dolaştılar, çalıştılar. Neyse ne artık. Bitti. Bu işi tadında tutacağız. Ve şimdi herkesi eve dönmeye çağırıyorum. Herkes evine dönsün. Ev burası.
Bu dönemde Amerikan Dışişleri Bakanlığı'na bağlı Amerikan Haberler Programı'nın davetiyle Washington'a gitti. Sarıgül'ün bu ziyareti Erdoğan'ın başbakan olmadan önceki gezilerine benziyor, bazı çevrelerce liderlik için Washington'dan el almak olarak yorumlanıyordu.
Bakın bir şey söyleyeyim. Benim o temaslarımda olmasa ne diyeceklerdi biliyor musun? Ya Sarıgül köylü çocuğu, Sarıgül'ü kimse dikkate almıyor. Aynen de onu diyeceklerdi. Bunu diyen çevreler bu. Onu genel başkanımızın açıklaması lazım. Benim katıldığım aynı programa bir Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyesi katıldı mı katılmadı mı? Bunu açıklasın, ne mahsuru var? Niye bunu korkuyor? Ne alakası var? Ben Amerika'da Dışişleri Bakanlığı ile temaslara gittim ama bir mum tarikatının toplantısına katılmak üzere gitmedim.
Sarıgül döndükten sonra da boş durmadı. Kah hayvan hakları için kedi köpeklerle yürüdü.
Herkesin doğaya ve doğada yaşayan canlılara sahip çıkmasını istiyorum. Bu bizim köpeğimiz. Bizim köpeğimiz.
Kah 29 Ekim'de dünyanın en uzun bayrağını Cumhuriyet Bayramı için diktirdi. Ve Sarıgül 2004 yerel seçimlerinde vaadi olan sevgiyle aşkla yola çıkan AK Partili adayı çok geride bırakarak %67 oy ile yeniden Şişli Belediye Başkanlığı koltuğuna oturdu. Yerel seçimler Baykal'ın hezimeti, Sarıgül'ün zaferi olmuştu. Bunun üzerine Sarıgül yanına aldığı milletvekilleriyle meydanlarda parti içi muhalefetin fitilini Temmuz ayında Sivas'ta ateşledi.
85 yıl önce Atatürk ve arkadaşları Bismillah diyerek Sivas'ı seçtiler. Sivas'ımıza geldiler. Bana da şunu söylediler. Sivas'a git de gel bakalım nasıl olacak diye. Ben de önce Allah'a güvendim, sonra da sonuna kadar size güvendim.
Tarihi belirsiz büyük maça meydanlarda ısınmaya başlamıştı.
Bir ilçe belediye başkanı seçim tarihi dahi konuşulmuyorken il il geziyor, yeni CHP'yi anlatıyordu. O genel başkanlığı değil, iktidarı istiyordu. Sarıgül'ün ringe çıkmak istemesi ise Baykal'ın kabul edebileceği bir şey değildi. Ve Baykal önceleri magazin diyerek ciddiye almadığı Sarıgül'ü hedef tahtasına oturttu. Hemen milletvekilleriyle Levent'teki Garanti Bankası binasının kanuna aykırı yapıldığı ve Sarıgül'ün bu inşaatta yolsuzluk yaparak 300 bin dolar rüşvet aldığı iddiasıyla bir rapor hazırlandı. Baykal-Sarıgül kavgası kızışmış, yumruklar sertleşmişti. Kısa süre sonra Baykal'ın raporundaki iddiaların yanlışlığı ortaya çıktı. Sarıgül muhalefetini hızlandırdı.
Ey zavallı insanlar, halktan desteğini çekmiş olan insanlar, meydanlara çıkmaktan korkan insanlar, madem böyle bir olay vardı da niye beni aday yaptınız?
Zira o dönemde aranırlığı dakika dakika açıklamalara göre değişiyordu.
Şimdi mesela ben bir miting yapıyorum. O mitingde bakıyorum milletvekili arkadaşlarımızdan, il başkanlarımızdan muazzam bir telefon geliyor. Deniz Bey oradan bir açıklama yapıyor. Bakıyorum o telefonlar bir anda düşüyor. Sonra ben bir aktivite yapıyorum. Telefonlar daha da çoğalıyor. Yani şey şu. Yani tencereniz kaynarken, maymununuz oynarken herkes yanınızdadır. Ama önemli olan gerçek dostlar o tencerenin kaynamadığı, maymunun oynamadığı dönemlerde sizin yanınızda olanlar.
Ülkeyi yönetmeye talip olan Sarıgül bir röportajında entelektüel olmadığını itiraf etti. Zaten entelektüel olmasına da gerek yoktu. Aylin Hanım kitapları okuyor, içeriğini özetleyerek kocasına anlatıyor, konuşma metinlerinin yazımında eşine yardım ediyordu. Hem Sarıgül de başbakan olduğunda işin en iyileriyle çalışacaktı.
Entelektüel olmak çok önemli. Bir insan neyi bilmediğini çok iyi bilecek. Bir insan her şeyi ben biliyorum derse anla ki hiçbir şey bilmiyordur. Ben en iyileriyle çalışacağım. En iyi uzmanlarla çalışacağım. En iyi hocalarımızla çalışacağım. En iyi takımı kuracağım ama benim kuracağım takımlar başarılı takım olacak.
Mersin mitingini CHP adı altında yapması engellenen Sarıgül CHP bayrağı taşıyamıyor ama eşi Aylin Hanım yakasına CHP fularını takıyordu.
Mitingde eşimin CHP bayrağı sallaması yasaktı ve insanlar buna tepki olarak CHP bayrağı sallıyorlardı. İnanılmazdı. İnsanlar o bayrağı salladığı an ben bile miting alanına otobüsün üstüne girdiğimiz zaman gözlerim doldu.
Sarıgül ile Baykal arasındaki ikinci raundun galibi ise Şişli Belediye Başkanı oldu. Partiden ihraç istemiyle disiplin kuruluna sevk edilen Sarıgül, genel merkeze savunmasını yapmak için çağrılırken o bilgilendirme yapacağım diyerek sahte CHP plakalı aracıyla genel merkeze gitti.
Yüksek Disiplin Kurulu üyelerimizi bilgilendirdim. Kararı biraz sonra hep beraber göreceğiz.
Disiplin Kurulu'nun kararı ise partide büyük bir depreme neden oldu. Baykal, Sarıgül'ü disiplin kurulu üyelerine rüşvet vermekle suçlarken genel kurul çağrısı yaptı. Partide kim kime rüşvet verdi tartışması ise en çok Başbakan Erdoğan'ın ilgisini çekti.
Yolsuzlukla mücadele ettiğini veya edeceğini söyleyenler şimdi kendi içinde birbirlerine düştüler. Konu yolsuzluk, bu hale geldiler.
Şimdi Mustafa Sarıgül ve ekibi 15 yıldır parti ringinde namağlup olan Deniz Baykal'la son rounda hazırlanıyor. Sarıgül sıkılmadık el bırakmıyor, cep telefonu mesajlarıyla Baykal'ın demirleşmiş delegelerini kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Aylin Hanım ise bir yandan eşiyle birlikte il il delege ziyareti yaparken öte yandan çalışma ofisinden telefon açarak tek tek delege eşlerini iknaya çalışıyor.
Alo, iyi günler diliyorum. Ben Aylin Sarıgül. Ben özellikle delege eşlerini arıyorum. Bu anlamda bir adım atmak istiyorum. Ve teker teker onları arayıp en azından bir ilk adım olarak kendimi tanıtıyorum. Telefon numaramı bırakıyorum. Birçoğu İstanbul'a geldiği vakit beni aradılar. Evime kadar geldiler. Tabii bayağı bir zaman alıyor. Günde bir 7-8 saatimi alıyor.
Tüm bu arbededen en çok etkilenense hiç kuşkusuz 11 yaşındaki oğulları Ömer.
But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud. He opens his mouth, but the words won't come out. He's choking out. Everybody choking out. The clock's run out. Time's up, over, plow.
Ya aslında o çok üzüldü. Çünkü gerçekten çok etkilendi. İnsanların bize saldırırken düşünemedikleri bir nokta da buydu. Sonuçta bizim 11 yaşında bir çocuğumuz var. Ve bu tip şeylerden çok etkilendi. Hayatı biraz erken tanıdı maalesef. Bununla büyüyecek mecburen.
Sarıgül ise Baykal'ın son kozlarını kullandığı kurultay öncesinde son roundda yere yıkılmamak için taktikler geliştiriyor. Biletsiz taraftarlarını maç günü stat dışında toplamaya hazırlanıyor. Konuşmasının can alıcı kroşelerini bir sır gibi saklıyor.
Bu kurultaydan ya değişim çıkacak ya da mevcut durumun devamı çıkacak. Ve ben inanıyorum ki bu kurultaydan gerekli değişim mutlaka sağlanacak. Sayın Baykal, Genel Başkanımız, beni çok incitiyor. Benim üzerime çok geliyor. Asılsız konuşuyor. Ama ben Genel Başkanımızla ilgili daha bir yerde bir kelime konuşmadım. Ama kurultay günü yapacağım konuşma son derece önemli.
Kurultay günü yapacağım konuşma son derece önemli. Kurultay günü benim de genel başkanımıza gene saygı ölçüleri içerisinde söyleyeceğim 2-3 somut laf olacak. O lafların cevabını vereceğini tahmin etmiyorum. O lafların cevabını kolay kolay veremez.
Kurultaya birkaç gün kala CHP'de tam bir sinir harbi yaşanıyor. Sarıgül Baykal karşısında Livaini lehine çekilmeyi kabul etmiyor. Baykal'la teke tek karşı karşıya gelmek CHP'nin altın kemerini takmak istiyor. Öte yandan rakipler birbirini hile yapmakla suçluyor, komplo teorileri üretiliyor. Anketlerde ise son roundun galibi Sarıgül gözüküyor. Ancak sonucu ne halk oylamaları ne de anketler belirleyecek. Maçın galibini 1242 CHP delegesi seçecek.